Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte efsane videolara devam ediyoruz.
Efsane videolar.
Ve bugün yanımda Berat var, her zamanki gibi.
Valla.
Başka kim olacak?
Aynen, misafir yok bir şey.
Yani arkadaşlar bugün Destoroyah ve Godzilla, gördüğünüz gibi şuradakini ama ben tam çözemedim bak.
Kız Godzilla mı?
Bir dakika arkadaşlar, ben şuradakini tam çözemedim ama acaba bunun kardeşi ama robot. Birazcık mantıksız bir şey söyledim.
Aynen.
Arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Eğer buna like gelirse bu ben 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 bir bakalım kanala şöyle silik.
Abi bu sonradan insanlar çıkartmıştır bunu.
Arkadaşlar isteyenler şöyle baksın. Ben bunun kanalına girerim arkadaşlar, bu tarz videolar çekerim. Ama bu videoya on like gelmesi lazım. O zaman arkadaş beş dakikada çok
Abi bu bence sonradan yardıma gelmiş. Allah.
yani. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Ya,
Ama King Kong ne alaka işte. Şimdi köpek balığı, köpek balığı mı? Oğlum oha.
o, abi o kadar
Godzilla denizde yüzüyor muydu?
yüz, yüzemez mi?
Ne bileyim, yüzüyor muydu?
Gerçi abim haklı bir yandan. Dev kadar değil mi?
Aa insanlar.
Abi biraz yüksek sesle konuşalım.
Acaba acaba arkadaşlar Arkadaşlar acaba diyorum. Şey o robot şey insanlar mı yapmış? Hani yardım olarak.
Aynen. Abi.
Belki de Godzilla kötü olabilir abi. Şu anda Godzilla'nın kötü olmasına şüpheleniyorum.
Bu kim lan?
Abi bu Godzilla'yı on bir tane böyle Godzilla'ya parmak parmak ucuyla vursa ölür.
O parmak çıplak.
Oha. Şu anda kardeşim. Evet. Fena bir şeye benziyor arkadaşlar. Abi. Aga Allah rahmet eylesin. Aa. İçim gitti. Öldü de ama. Arkadaşlar bu da bana öyle bir şey yapırsa benim şey karnım belimden girer karnımdan çıkar.
Don don don. Allah rahmet, rahmet eylesin kardeşim.
Abi bir, bir, bir doydurur musun?
Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar düşünsenize bir tarla var böyle hep saman. Odaya dök, döşüyorsunuz. Hep karnınıza böyle o saman öyle böyle çubuk gibi şeyler var. Onlar da hep batıyor.
O ne be? Aa, ne di? Adam, aa Godzilla, bu kim? Godzilla sanki yok o ne Godzilla?
King Kong. Ba balta.
Oha King Kong. Aa.
King Kong kadar büyük mağara var mı lan?
Bu daha büyük. Arkadaşlar benim bana kalırsa şu daha büyüktür. King Kong'dan. Ama
Ama King Kong arkadaşlar bu. Ama King Kong da Godzilla'dan daha güçlü biliyorsunuz ki. Değil mi abim?
hı hı. Aa. Oha bu güç. Ana kim?
King Kong.
O King Kong'un öyle bir şey mi oldu var ya?
Baltası yok mu?
İzlemedim ki, sen filmini mi izledin?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Dur. Aa müzik. King Kong'un herhalde King Kong'un müziği. Müziği. Güzelmiş ha. Tam maymunlara göre.
Güzel.
Hocam bu adam var ya, bu Thor'dan çalmış kesin var ya. Yüzde yüz Thor'dan çalmış bu. Yüzde yüz Thor'dan çalmış.
Oo. Oo. Oo.
Hadi. King Kong sinirlendi. Ay lan ben isimlerini şey yapıyorum karıştırıyorum. Godzilla. Ne oluyor lan? Hadi ikiniz beraber saldırın koş. Reklamın çıkacağı yerde Thor vardı bir de reklam. Evet. Aha ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu adamların silahı değil, değil silahı değil, değil demedim ben. Bak insanların silahıymış. Dedim olabilir diye ben dedim. Oh. Hocam arkadaş ölmüş. Çok iyi lan.
Oy.
Aa, kafası gitti. Öldü ana. Ben koptu sandım.
Haydi be aslanım. Haydi be koçum. Sen yaparsın be. Sen yaparsın be. Sen yaparsın be. Hadi. Ay. O pırt pırt sesler nereden geliyor? Birisinin kemikleri mi kırıldı? Ay.
Of.
Arkadaşlar düşünsenize Thor. Abi kesin Thor'u. Bak şimşek de şimdi çakar şöyle. Thor'un kılıcı abi bu ya. Ay bu Thor'un şeyi.
Bak.
Thor'dan çalmış harbi. Ana. Oğlum bunlar ne lan, Akbaba mı? Akbaba'yı istemem. Sadece kuş olarak kartalları severim. Bir ee, bir de şeyleri e, muhabbet kuşlarını falan.
Nasıl
Onlar da evcil değil. Arkadaşlar ben muhabbet kuşu falan şey var ama istemişiz adamdan, adam inşallah getirir. Getirirse direkt ben videosunu çekip YouTube'a atacağım. Siz de görün. Evet. Şimdi ne oluyor ne oluyor? Evet.
geldi.
Yardım edin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda fena savaş oluyor. Oğlum ikiniz dalsanıza. Dalsanıza. Adamı öldürür abi. Lan King Kong ne yapıyorsun? Adam ne güzel gidecek yardıma. Lan. Ya da bu tek indirir mi lan? Ama tek sanmıyorum. Kısa olur. Şöyle o adam öldürdü, bitirdi, bitirdi. Adamı bitirdi, bitirdi.
Aa.
Ne hallere düştü. Adam. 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 Lan ölüyor. Lan. Artık ama bir sınırı var. Adam. Herkes bir yandan vursun, işe yarar var. En azından bir şey yapabilir.
Arkadaşlar size soruyorum. E-futbol videolarının gelmesini istiyor musunuz? Bence e-futbol yani çekebiliriz değil mi abi?
Evet. Haydi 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 haydi.
Ah.
Adamın kafasındaki şey gitti. Adam ölü.
Ben dedim bunu bu Thor'un kılıcı diye. Abi bakın Thor ya abi. Thor bunun içine girmiş. Ya da adamın ruhuna, adamın ruhuna Thor şeyi var. O ne? Şey öldürmek için mi?
Aşı mı lan o?
Adam mı öldüreceksin lan? King Kong. Oha.
Aa, mutasyon mu ne? King Kong da adamı öldürüyor ama abi bu arada.
King Kong çok karizmasın be abi.
Of. Kafasındaki şeyi adam götürdü King Kong.
Çok karizma mısın be abi?
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Video boyunca King Kong çok güçlüydü bana göre.
King Kong abimiz karizma karizma. Karizma.
King Kong mu Godzilla mı derseniz King Kong derim. Hadi lan hızlı.
Hadi lan. Hadi. Heh.
Ateş at.
Hızlı. Lan kendini feda etti.
Ben abi tam diyecektim bu bir yerde. Bunu bu bu, bu çabuk bir yerde kopar. Korktular.
Aga be.
Godzilla sinirlendi.
Bırak diyor beni, bırak diyor beni. Hadi be Godzilla, ikiniz birlikte. Oo, ne oluyor lan? Çok fena, çok fena, çok fena, çok fena.
Of. Oy. King Kong Godzilla'dan bağırdı.
Of, ekip çalışmasına bak sen.
Hop.
Oo, adam ikisinin arasında kaldı.
Hop.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam çıktı daha demin yanlışlıkla.
Arkadaşlar bir tane videosunda King Kong zıplayarak vuruyor ya, yine öyle oldu.
Hadi. Ne oldu? Kazandılar mı?
Ne oldu abi?
Lan dostunuza bakın dost. Bir bakıyorsun alay çekiyorlar yani. Ya bir öl ama ya. Ya ne ölmez şey çıktın ya. Yok daha neler. Adamlar ya o kadar uğraştım tekrar.
Yok. Bu, ne?
Vay.
Bunun part ikisi var mı? Bunun devamı var mı? Bunun devamı, devamı, devamı. Devamı var mı? Bunun devamı, devamı.
Şimdi hepsi gelecek, bu da bir tane çakıyormuş.
Bö.
Bunlar da abi artık ağlayacak, öyle bir tipleri var.
Bu kim? Lütfen King Kong'la Godzilla'nın tarafından olsun.
Aynen öyle. Aa!
Tobe Kanton devam edecek.
Bay bay. Değil mi abi?
Arkadaşlar çok iyi videoydu. O zaman bizim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programdayım şu an. O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Ne? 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 Ne?